Hulukani yuhibbuhumullah. İki ahlakı Allah sever, iki ahlakı da Allah sevmez. Fe'emmellezâni yuhibbuhumullah. Allah'ın sevdiği ahlak fesseha ve şeca'a. Cömertlik ve cesaret. Yani cömert olacağız. Dünya Müslümanlarının, mazlumlarının sığınağı baba ocağı gibi olmuş. Askerimiz de cesaret gösteriyor, eşkıyanın kökünü kazıyor. Allah tamamını erdirsin. Rabbim hep güzellikler göstersin. Ve emmellezâni yubğiduhuma. İki, Allah'ın gazap ettiği şeyler nedir? Efendim, fesu'ul huluk, kötü ahlak, vel buhl, cimrilik. Bu cimrilik acayip bir şey. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bitireyim. Ve izâ eradallahu bi abdin hayran, Allah kulunu severse istamelehu fi kadâi havâcin nâs. Allah bir kulunu severse, yani bir insan kendini tahlil edebilir. Allah beni seviyor mu? O zaman buraya bakalım. İnsanların ihtiyacını görüyorsa, patrondur, çalıştırdığı adamların işini görmeye çalışıyor. Onlar bir kendi kardeşleri, efendim yakınlarıymış gibi davranıyor. Çevresinin ihtiyacını görüyor. Onlarla dertleniyor. Evet, birçok tanıdığım esnaf arkadaşlar var. Allah razı olsun. Adamlar dertleniyorlar. Efendim eytam, yetimler yurtları açıyorlar. Fakirlerle, muhtaçlarla dertleniyorlar böyle. Efendim <clears throat> yani bakıyorsunuz adam derdi ta Hatay'dan Mehmet abimiz diye birisi. Allah hayırlı ömürler versin. Orada kumanyalar dağıttı vesaire. Bugün birkaç böyle efendim bize görsellerini paylaştı. Duygulandım. Yani adam dünyalık olarak kendine göre bazı imkanlara ulaşmış ama diyor ki yani ben fakiri, yetimi, muhtacı, kimsesizi onunla ilgileneyim, onun ihtiyaçlarını göreyim vesaire. Şimdi Sultan Ümmet Derneği işte arkadaşlarımız, bizim ilgilendiğimiz, yani bu işte Suriye'ye yeni tırlar gönderiliyor. İşte Afrika'ya kuyular, işte orada talebeler var, onlarla ilgileniliyor. Yani bir fakirin, bir muhtacın, bir darda zorda olan ihtiyacını görebilmek gibi bir defa hayat yaşıyoruz. İşte burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Allah kulunu severse kulların ihtiyacını görmek için Allah onu istihdam eder. Eğer biz kulların ihtiyacını görebiliyorsak, bunu teşvik olsun diye söylüyorum. Yani bunu böyle şeyleri yapalım diye söylüyorum. Mesela biz efendim kendisi ilimde <clears throat> hafız olmuş, İslam ilimleri okumuş. Babası onu vakfetmiş. Çocuk gelmiş evlenme yaşına, doğru dürüst dünyalık kazanamamış çünkü hep ilimle meşgul olduğu için. Bunlara biz mesela sahip çıkıyoruz gücümüz yettiği kadarıyla. 291 oldu. Beyaz eşyalarını alıyoruz, mobilyasını alıyoruz. Bu şekilde yuvalar kurmaya çalışıyoruz. Yani çok çok daha fazla yapabilecek güçte arkadaşlarımız var. Bunu yapalım. Yani ben böyle şeyler de yapılabilir diye tabiri caizse bir fikir vermeye çalışıyorum. Mesela 9000'i geçti. Çarşaf dağıtıyoruz ilk giyenlere. Yani <clears throat> varsa artık almışız zaten.
Çarşaf giyeceksen biz buyurun hediye ediyoruz. 9000 tane dağıttık. İşte burada hadis-i şerif ne diyor? Allah Celle Celaluhu kulunu severse kulların ihtiyacına istihdam eder. Tekrar söylüyorum, ülkemiz mesela yani 5 milyona sahip çıkıyor. Onların evini, barkını, onların efendim barınaklarını, ihtiyaçlarını görüyor. Bu müthiş bir olay. Yani muazzam bir şey. Bu vesileyle Rabbim mazlumun, mağdurun, muhtacın, kimsesizin yanında olmaya, efendim onların dertleriyle dertlenmeye hepimizi muvaffak eylesin. Hepimiz sahip çıkacağız. Hep beraber bu işi yapacağız. Efendim, her şeyi bir merciden beklemek doğru değil. Osmanlı döneminde Cumhuriyet kurulduğunda yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi vakıfların kapatılması oldu. Yani vakıfları niye kapatıyorsun? Kapatıldı, hepsi kapatıldı. Ya vakıflar ne yapıyordu ki? Yani her bir mahalle kendi bölgesindeki fakirle, yetimle, muhtaçla oradaki duyarlı insanlar kapı kapı dolaşıyordu. Fakirlere, yetimlere, muhtaçlara dağıtıyordu. Yani bundan daha tabii ne olabilir? Fakirin, muhtacın işini görebilmekten falan. İşte şöyle yanlışlar oluyor. Olabilir. Yanlış varsa düzeltirsin. Askeriyede bir yanlış var diye askeriye mi kapatacağız? Yani hastanede veyahut da efendim sağlık sektöründe bir yanlış oluyor. Her yerde yanlış olur. Şimdi sağlığı mı kapatacağız? Bu acayip bir şey. Böyle şeyler oldu. Efendim dikkat edilmesi lazım. Bazı hatalar vardır ki artık terazi tartmıyor yani. Vakıf ne demek? İnsanların birbirinin için yaşaması. İşte hadis-i şerif karşımıza çıktığı için bunları açıklamak durumunda kaldık. Yani yine bu meselenin üzerine çok durulması lazım. Mesela Osmanlı'da en önemli şeylerden bir tanesi yine efendim 1900 yıllarından sonra tekke ve zaviyeler kapatıldı. Peki neydi bu? Yani neydi tekke ve zaviye dediğimiz şey, neydi de kapatıyorsun? Kapatıldı efendim, kapatıldı. Anladık, kapattık. Neydi bu? Ya merkezi bir cami, merkezi bir caminin yanında efendim kimsesizlerin evi barkı olmayan, efendim ya bir <clears throat> dünyalık olarak bir akrabası kalmamıştı, yapayalnız kalmış. Bir de kabiliyeti de yok, tutunacak bir durumu da yok. Mesela bazı bu şekilde insanlar vardır ama onu babası, ailesi ona sahip çıkıldığı için toplumda pek görülmez. Kader-i ilahi bazıları vardır ki kimsesiz de kalmıyor. Ta yapayalnız bu sefer halk ilgilenecek. Tekke ne yapıyor? Merkezi bir cami, yanında kimsesizlerin kalabileceği yerler. Orada sürekli aş kaynar ve orada böyle bir ortamda oluştuğu için efendim orada bir müderris vardır, ilim ehli, alim, fadıl birisi. Hem millete Kur'an okutur, eğitim verir, İslam ahlakını öğretir, ders yapar ve o şekilde başıboş kalan onları da her bir bölgede 5 kişi vardır, 10 kişi vardır. Böyle çok sayıda olmaz bunlar.
Onlara sahip çıkar, efendim sıcak çorbalarını yedirir. Ve oradaki esnaf, çünkü merkezi bir yer olduğu için onlara sahip çıkar. Der ki gel ben iş yerimde sana bir iş vereyim, hem de harçlığını çıkartırsın gibi başıboşluktan engellenilmiş olur. Efendim işte tekke ve zaviyelerde bozulmalar oldu. Olabilir. Olabilir. Aksini söylemiyorum. Olabilir. Düzeltelim o zaman. Yok, kapatalım. Tekke ve zaviyeleri kapat. Kapattık. Ne oldu? Yani İstanbul'da bir kar yağıyor. Bir bakıyorsunuz efendim statlarda kimsesizler toplanıyor. Kaç bin? 2000 kişi, 3000 kişi. Yani şimdi bu demek ki bu kadar insan var. Şimdi her bir İstanbul'daki ilçelerde, merkezi camilerde, buna benzer yerlerde böyle yerler yapılsa o şekilde başıboş kalan insanlara da, çünkü camiye gelen insanlar en seçkin insanlardır. Hakkı bilen insanlardır. Ve oradaki ilim ehli, hoca efendi, efendim alim, fadıl insanlar bunlar. Din adamı, hakkın adamı. İşte bu hadisi şerifler bir başkasına söylenmiyor ki. Yani bunu en başta hocaların yapması gerekiyor. Biz yapıyoruz. Onun için yani burada yani bizim takatimiz işte 5000 kişilik aşevi. Her gün 50'ye yakın kumanya dağıtıyor arkadaşlarımız. Kim biri gönderiyor, kim gönderiyor? Ya birisi Allah'ın kulu gönderiyor. Hay Allah razı olsun. Efendim öbürleri de efendim esnaf, bunlara isim isim sayarım yani. Esnaf adamlar. Kampanya yapıyorlar, birbirini teşvik ediyorlar. Efendim adres buluyorlar, oraya gönderiyorlar resmi mercilerle diyalog halinde. Zaten tek başına yapamazsın. Efendim <clears throat> bu şekilde ne var? İki günlük dünyada yaşıyoruz. Bir hayra vesile olalım. Efendim işte buradan merkezi camilerde bunlar çok kolay yapılabilir. Orada böyle yerler tahsis edilebilir. Kimsesizlerin kalacağı yerler. Ve ne olur toplum ve millet olarak efendim, benim tekrar tekrar söyleyeceğim, ben bunu hep tekrar edeceğim. Her şeyi devletten beklemek yanlıştır. Her şeyi devlete efendim sırtımızı dayamak yanlıştır. En büyük felaket bu. Bir babanın 4 tane çocuğu olsa, 4 tane çocuk ellerini bağlasa, baba bizi yetir ha diye böyle efendim, böyle bir şey olabilir mi? Her bir çocuk kabiliyetine göre çalışır. Efendim kabiliyeti az olan 3 tane efendim evlat, onu da o bir tanesine de bakarlar, bakmak zorundalar. Denge olacak bu. Efendim o şekilde olacak. Ve bu daha ne oluyor? İşte o çalışanlar, baba Allah razı olsun. Sen kazanacağını kazandın. Artık sen biraz da dinlen. Biz sana destek verelim. Vesaire ne oluyor? Baba ocağı gürül gürül devam ettirilir. Budur. Ya yapı bu işte, aynı devlet de budur. Yani devlet dediğin fertlerden oluşuyor. Yani biri geliyor, Fatih Sultan geliyor, ondan sonra bir başkası geliyor, Kanuni geliyor. Gelen gidiyor. Yani devlet baki kalıyor. Ev, bağlar, bahçeler, yaylalar, dağlar, ovalar, nehirler efendim. Kimseye değil. Özal rahmetli vardı. Memlekete hizmetler etti. Allah gani gani rahmet eylesin. Gitti ahirete.
Ha, yani işte devlet. Şimdi bir idare var. Allah hakka muvaffak eylesin, yanlıştan muhafaza eylesin. Herkes geçici, kalıcı kimse yok. Onun için yani biz olayları hep taşıyıcı olmamız lazım. Bu hadisi şerifin üzerine duracağız. Başka çaresi yok. Ve izâ eradallahu efendi bi abdin hayran. Allah kuluna, bak devlete demiyor. Valiye, kaymakama demiyor. Kula diyor. Vali de kuldur, reis de kuldur, milletvekili de kuldur, iş adamı da kuldur. Efendim tüccarlar da kuldur, doktor da kuldur, mimar da, herkes kul. Herkesin cennete ihtiyacı var. Allah kuluna hayır murad ederse insanların ihtiyacına kullanır. Sen insanların ihtiyacına koşuyor musun? Doktorsun, amirsin, memursun, ünvanlısın, kariyerlisin. Bir fakiri, bir yetim, bir muhtacı düşünüyor musun? Tabii düşünüyorum. Sahiplendiğin bir yetim var mı? Var tabii. Alnından öperim. Alnından öperim. Evet. Ama efendim, benim tıkırım yerimde, ben ağa paşa adamım, ünvanım var, kariyerim, benim onlarla işim olmaz. Cennette de seninle işi olmaz. Yani bana darılmayın. O zaman cennetin de seninle işi olmaz. Merhamet yok, şefkat yok. Ha, hepimizin cennete ihtiyacı var. Her bir kesim, bak burada hadis-i şerif ne diyor? Allah kuluna hayır murad ederse kullarının ihtiyacına koşturur. Koca Hazreti Ömer. Kim Hazreti Ömer'den daha büyük ya? Sırtında çuvallar var. Efendim kocası şehit olmuş, 4 tane çocuk yetim kalmış. Efendim çuvallarla gidiyor. Efendim orada o şehit ailesine gidiyor. Bizzat eliyle yemek yapıyor. Yemek yaptıktan sonra efendim çocukları yediriyor. Hazreti Ömer böyle, doydunuz mu evlatlarım? Doyduk diyorlar. Ondan sonra ve dua ediyorlar. Sonra efendim diyor ki şu adrese yarın gel diyor. Adrese gel diyor. Ya ertesi günü o şehit ailesi bir de bakıyor ki bahsettiği adreste Hazreti Ömer var. Bir de baktı ki dün akşam gelen kişi işte devlet ne yapıyor? Fakirin ayağına gidiyor. İşte devlet bu. Devlet dediğin bu böyle olmalı. Bazen görüyorum askerimin sırtında kumanya efendim çantaları. Jandarmalar mesela gözümden gördüm. Ay gözlerim doldu. Hoşuma gitti. Duygulandım. Ya herkesin sevaba ihtiyacı var. Bizi kurtaracak olan merhamet, şefkat. Ne oluyor ya? Öldürmeye dayalı bir yapı. Yani öldürmek efendim, adam bir sistem kurmuş, siyasi uzantılar da var. Öldürecek adam. Öldürmekten başka bir şey düşünmüyor. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Allah sonumuzu hayır eylesin. Allah sonumuzu hayır eylesin. Böyle bir şey olabilir mi ya? Biraz insanlık, biraz şefkat, biraz merhamet.